Dostlarım, 1930 yılından sonra Türkiye-Yunan dostluğu zirveye ulaşmış, Polatlı'da şehitlerimizin kanı dahi kurumamışken Yunan orduları başkomutanı bebek katili ülkemize geliyor diye Ankara sokakları Yunan bayraklarıyla donatılmış, on binlerce Müslümanın katili Atatürk hükümeti tarafından kral protokolünde ağırlanmış, uğruna partiler düzenlenmiş, yemekler verilmiş, danslar edilip kadehler tokuşturulmuştu. Öyle ki Atatürk'ün manevi kızı Afet İnan, İsmet Paşa'nın karısı Mevhibe Hanım, Venizelos'un koluna girerek poz dahi vermişlerdi. Hatta Atatürk'ün değişmez Mason Üstadı Dışişleri Bakanı Tevfik Rüştü Aras, Türklerin ihtiyaç halinde Yunanlılar için seve seve kendi kanlarını feda edeceğini Atina'dayken ilan etmişti. Tabi Yunanistan'ın sağcı gazetesi Hestia haklı olarak bu duruma isyan etmiş, eğer ki Tevfik Rüştü Aras Yunanlıların Türkiye için kan dökeceğini zannediyorsa hata ediyor demişti. Yunanistan Türkiye'nin bu dostluk, daha doğrusu yaranma çabasından istifade ederek havacılık ve emniyet sorunlarını bahane etmiş, 3 deniz mili karasularına sahip olmasına rağmen hava sahasını 3 milden 10 mile çıkarmıştı. Oysa hava sahası karasularına paralel olarak aynı mesafede olmalıydı. Ne var ki 1931 yılında Yunanistan'ın çıkardığı Türkiye'yi hapsetme kararnamesine Atatürk ve İnönü'den en ufak bir tepki bile gelmemiş, ısrarla görmezden gelmişlerdi. Türkiye Yunanistan'ın 1931 yılında çıkardığı kraliyet kararnamesine tam 51 yıl sonra ancak cevap vermiş. 1982 yılında hava sahasını 12 mile çıkaran bir karar almıştı.
İnönü Vakfı'nın yayınladığı, sahibi olduğu hatırat şu anda sansürlü. Millet sizin düşmanınızdır diyor subaylara. Önceki baskılarda var, üçüncü baskıda var, dördüncü baskıda yok. Çıkartıyorlar. Ya kimi aldatıyorsunuz? Bakın bize dürüstlük taslamayın. Siz hatıratlarda bile dürüst davranmayan insanlarsınız.
Keserek, biçerek, arşivleri yok ederek ortaya çıkarttığınız bir kitap mı sizin dürüstlüğünüz?
Ya hatırattaki o bir cümleye tahammül edemeyen kim bilir arşivde neleri yok etmiştir.
Sansürlüyor.
Nelerin üstünü kapatmıştır. Nelerin gündeme gelmesini engellemiştir.
Dostlarım, Lozan Anlaşması'na göre Türk-Yunan karasuları 3 deniz mili olarak belirlenmişti. Ancak 1936 yılında Yunanistan tek taraflı olarak bu sefer de karasuların 6 deniz miline çıkardığını ilan etti. Böylelikle Yunanistan Ege Denizi'ndeki hakkını Türkiye'nin tam iki katına çıkardı. Tabi Atatürk hükümeti tıpkı 1931 yılında olduğu gibi bu duruma çıtını dahi çıkarmadı. Oysa bu durum 1960'lı yıllardan itibaren gündeme oturan Kıbrıs ve kıta sahanlığı gibi Türk-Yunan anlaşmazlıklarının temelini oluşturmuştu. Atatürk'ün sesini dahi çıkarmadı. Yunanistan'ın bu tecavüzüne Türkiye ancak 1964 yılında karşılık vererek Karasularını 6 deniz miline çıkarmıştı. Peki Yunanistan'ın Ege'de şu anda 6 deniz mili olan karasuları sınırını 12 mile çıkarması durumunda ne olur? Bakın, Türkiye'nin kuzeyi ile güneyi arasındaki deniz irtibatı tamamen engellenmiş olacak. Ege'nin kıta sahanlığının yaklaşık tümü Yunanistan'ın eline geçeceğinden dolayı Yunanistan Ege'nin zenginliklerinden yararlanırken Türkiye'nin de pek çok alanda kısıtlanmasına sebep olacak. Ayrıca hava sahası kavramı karasuları kavramına paralel olarak belirlendiğinden dolayı Ege üzerindeki hava sahasından da asla faydalanamayacağız. Tabi Ege Denizi'nde bulunan mevcut karasularının %10'u Türkiye'nin, %64'ü Yunanistan'ın, kalan %26'sı da açık deniz sahası olacak. Durumun ciddiyetini umarım daha iyi anlamışsınızdır.
Şimdi mesela senelerdir onu 6 milden 12 mile çıkartma tartışması vardır sürekli. Daha 1975 senesinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin aldığı bir karara göre 6 milden 12 mile çıkartmayı Türkiye casus belli kabul ettiğini açıkladı. Yani savaş sebebi. Yani bu karasularının genişletilmesi Türkiye açısından daha normal bir dönemde bu derecede önemli. Otomatik savaş sebebidir dedi Türkiye ve sonra onu bugüne kadar yakın zamanlarda da dahil toplamda belki 10 seferden fazla bu kararı teyit etti. Bu derecede önemli, bu derecede hayati bir konu. Ama bunun ilk adımı 36'da 3 milden 6 mile çıkartılırken geldi. Tevfik Rüştü'nün Dışişleri Bakanlığı'ndan Türkiye adına Yunanistan'ın bu emrivakisine karşı ya şöyle yazılı bir A4 beyaz kağıt parçası bir protesto notası da mı? Gitmedi. Yani gerçekten akıl alır bir şey değil. Peki gene de buna yani niçin gitmedi, niçin hiç gıkını bile çıkartmadı Türkiye derseniz, dediniz bana değil mi? Böyle bir soru sordunuz. Benim yorumum Eleniler, Marikalar.
Dostlarım, Atatürk Yunanlılar ile olan bu dostluğun adını bir aşk izdivacı koymuştu. Öyle ki Yunanistan ile arayı hiç bozmak istemiyordu. O dönem Yunanlıları küçük düşürecek en ufak bir yazıya müsaade edilmiyor. Hatta Yunanlıları küçük düşürecek, rencide edecek dergiler, karpostallar, resimler, Bakanlar Kurulu kararıyla yurdun dört bir yanından tek tek toplatılıyor, yakılmak suretiyle imha ediliyordu. Oysa Yunan hükümeti Türkiye'nin tam aksine Türk gazetelerinin Yunanistan'a girişini dahi yasaklamıştı. Bakın o dönem CHP'nin yarı resmi gazetesi olan Cumhuriyet bu konu hakkında dostumuz Yunan hükümetinin Türk gazetelerinin Yunanistan'a girmesini yasakladığını haber aldık ve bu haberin doğruluğuna inanmak istemedik. Fakat teyit ettik, gerçek olduğunu öğrendik. Yunanistan'da çıkan gazetelerin Türkiye'ye serbestçe girdiği bir dönemde Yunanistan'ı kötüleyen, küçük düşüren, eleştiren, hiçbir yazıya yer vermeyen Türk gazetelerinin Yunanistan'a sokulmamasındaki sebebi anlayamadığımızı söylersek Yunanlı dostlarımız bize darılmazlar değil mi diyordu. Şu çaresizliğe, şu Ezikliğe bakar mısınız? Bunlar bir de utanmadan sadece belge ve kaynak paylaşmamıza rağmen bize Türk düşmanı, Yunan hayranı demezler mi? Gerçekten çok ilginç bir kitle.
Kemalistler Yunanlarla anlaşmak için 1930'da Yunan ordularının Anadolu'da yaptığı mezalime ait kitapları kütüphanelerden toplatmışlardır. Ben bunları şahıs kütüphanelerinden tedarikledim. Celal Bayar bile ya sen bunları nerede buldun? Ben bunları yazmak istiyordum da hatıratımda. Resmi kütüphanelerde bile bulamadım dedi. Toplatılmış. Onlar Yunan dostu olmuyor. Ben onlar doğmadan Yunan mezalimi diye Yunan askerlerin Anadolu'da yaptıkları zulümleri ilk defa yazdım.
Yani Batı o günde bugün de kendi tarihsel kökü temeli olarak Antik Yunan'ı kabul ettiği için tek parti dönemi de bugün yaşayan insanların akıl hayal edemeyecekleri ölçüde Batı yanlısı olduğu için, Batı aşığı olduğu için otomatikman bir Yunan hayranlığı da söz konusu oluyor. Hatta bunu geçenlerde Mustafa Armağan Hoca kendi Twitter hesabında Lozan'ın yıl dönümlerinden birinde basında yayınlanmış bir illüstrasyonun görseli olarak paylaştı. Türk askeri Antik Yunan ya da Roma askeri kıyafetinde çiziliyor, böyle eteklikli, pileli bir eteklik giymiş. Altına başında tolgası var. Kısa elinde bir kılıç tutuyor falan. Roma şeyleridir onlar. Evet, bu memleket böyle dönemlerden geçti arkadaşlar. İster inanın ister inanmayın.
Büyük bir risk alarak ciddi emekler sonucunda hazırlamış olduğum bu tarz videoların daha fazla insana ulaşması için videolarımı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Kanalıma maddi destekte bulunmak istiyorsanız katıl ve teşekkür butonlarını da kullanabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selamun aleyküm dostlar.